Beni güzel hatırla. Bundan son satırlar. Fanzet ki bir rüyaydı. Esip geçtim hayatında. Ya da bir yağmur. Sel oldum sokağımda. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gitti. Belki de bir rüyaydım. Uyandım ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim. Senin ben her şeyini. Sana sırdaş oldum. Dost oldum. Koynumda ağladın. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün. Kınamadım. Alışıktım vefasızla El olduğun aldırmadım. Benim güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana Şiirler yazdım her gece Çoğunu okutmadım Sakladım günahını, sevabını içimde Sessizce gittim senden Öncekiler gibi sen de anlamadın Benim güzel hatırla sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şeyleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeyi. Vedalar bıraktım dudaklarda. Ne arasan bir sevdanın içinde, fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla, dizlerinde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı. Mutlu olduğun anları getir gözün önüne. Alnından öptüğüm dakika kalır. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Γιατί όχι.